Ve minet ta'zimil vacibi, ilmi hususlarda tazimin gereklerindendir. Ella yemütter ricle ilel kitabi, kitaba doğru ayak uzatmamak lazım muhterem Müslümanlar. Bu edepsizliktir, hürmetsizliktir. Özellikle Kur'an-ı Kerim'e doğru asla ve asla ayak uzatmamak gerekir. Ve ya da kütübet tefsiri ve Kur'an-ı Kerimleri ve Kur'an-ı Kerim tefsirlerini koymak lazım. Fevka sairil kütübü, diğer kitapların üstüne koymak lazım. Örnek veriyorum, kütüphanemiz var diyelim. Kur'an-ı Kerim'ler kütüphanemizin neresinde olacak? Ta en üst raflarda olacak muhterem Müslümanlar. Tefsir kitapları da en üst raflarda olması lazım. Veyahut da tefsirin üstüne en fazla tefsir koyabiliriz. Başka diğer türlü kitapları koymak uygun değildir. Ve la yada'a alel kitabi, dini olan kitapların üstüne koymamak lazım. Şey'en ahara, başka bir şey koymamak lazım. Örnek veriyorum, şu anda masamızın üstünde dini bir kitabımız var diyelim. Bu kitabın üstüne silgiydi, kalemdi, ufak tefek not kağıtlarıydı, telefon, tesbih, takke vesaire şeyler asla koymamak lazım. Çünkü bunlar ilmin edeplerindendir, ilme olan hürmettendir. Şayet bunlara dikkat etmeyecek olursak ilmimiz bereketsiz olur. 3 sene sonra, 5 sene sonra artık öğrendiklerimizi unutmuş oluruz. Allah-u Teala Hazretleri ilmimize bereket vermez.